Merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Yanımda Burhan var. İyileşti. Yüzünü göstereceğim mi?
Hayır.
At davetini.
Tabii ama oyuna gözükmüyorsun.
Arkadaşlar nasıl gözükmem o?
Çık gir yap bence.
İstanbul Guys'e girdik. Hmm.
Sen bana at belki girelim.
Bekle bakayım bir sana oynamasın oynasın. At hadi.
Hadi bakalım.
Başlattık oyunu arkadaşlar.
Oğlum var ya bugün bir şarkı açtım bir oynuyorum. Her zaman son tur blok taşı geliyor. Bu şarkı hadi sana göstereyim. Her...
Arkadaşlar fazla çekersek videoyu yine P E S e-futbol attığım gibi Ahmet'le kapışmasını attığım gibi bunu da partla atarım.
Evet. Partlar çok güzel olacak.
Futbolda dün çıktıydı. Gösteremedik onu. Video çekmeyi unuttuk.
O Tokyo.
Uy. Tokyo. Bunu seviyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar başlayalım.
Hadi bakalım kim kazanacak.
Burada benim taktiğim var. İlk hayvan gibi böyle çift zıplamayacaksın. Böyle öyle çift zıplarsan düşersin öyle.
Biliyorum. Zıplayacaksın biliyorum ama sonra çok merak ediyorum.
<laughs> Yürüyerek gideceksin.
Çok hızlı geçiyor.
Geçsin arkadaşlar.
O zaman ananı ananı.
Küfür etme. Videoda küfür olma.
E, ananı ananı. O zaman ananı durun lan. Ananı lan bunu. Tamam güzel güzel.
Lan!
Ne oldu oğlum?
Bak kayıtta izlersin. Şey bak şu şeyin üstünde durdum. Şu, bak hani şura var ya şu.
Evet.
Onun üstünde durdum.
Ha.
Kayıtta izlersin sonra.
O zaman balı gördün mü? Videoda bizim aşağı düştü.
Hı hı. Tam eğlence abi. Neyse ya. İstanbul Guys'ta video çekmeyi seviyorum. Ama bir sıkıntısı var. Ya hep bekliyorlar baksana geçmiyor. iki dakika oldu bile.
Belki fark ettim. on dakika olur mu lan bu part?
Olmuyor kanka. En fazla altı dakika.
Tamam.
Veya yedi dakika.
Ama bir şey diyeyim mi ben? Var ya, niye botlar var ya? Ben proların olmasını istiyorum.
İkimiz en sağdayız, en üstte. Şimdi ne geliyor arkadaşlar?
Şeyler, iki tane üst üste Tokyo.
Aa, çok.
Ama bu çok abi. Ama bunu kazanmamız biraz daha zor.
Ben soldan gideceğim.
Ya.
Arkadaşlar. Bana vurdular ya.
Ben inanıyorum. Otuz altı olmuş falan.
Bak önde arkadaşlar Burhan'ı görebilirsiniz. Bana vurdular. Ah düştüm ben ya. Arkadaşlar ben kaybedeceğim herhalde. Haydi gari.
Mükemmel geliyor. Bitirmiyorum galiba.
Bitti. Lan son bir tek ya. Hiç tek atmasın ya.
Evet arkadaşlar.
Bitti.
Gidebildiğim kadar hızlı gideceğim. Hop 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 hop.
Oo mükemmel gidiyorsun.
Hop. Hop.
Hadi bakalım kilitlenelim.
Hop hop.
Güzel.
Hop. Çarpmasaydı güzel olacaktı ya. Neyse kazandım arkadaşlar.
Güzel. Ayılar böyle oluyor ya. Aynısı. Lan bugün de ne istedim ben?
Haydi hızlı bitsin ya.
Arkadaşlar bu parttan sonra üçüncü partta özel oyun full block Dash gelecek. Haberiniz olsun.
Üçüncü part çekecek, çekelim mi? İki mi çekelim, üç mü?
üç.
Tamam.
Üçüncü partta özel oyun e, Block Dash Endless full.
Evet. Duydunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ananı. Oğlum ben havalı hareket yapmayı şu sökme her zaman havalı hareket yapabiliyorum şu an. Yemin ederim.
Göreceğiz. Üçüncü partta göreceğiz. Arkadaşlar bende çok güzel bir şey var. Şu anda sağ emojilerde görebiliyorsunuz. Bekle, pardon pardon.
Şuna vursana şuna.
Söylemeseydim ya arkadaşlar görseydi.
Görmedin mi zaten?
Demin görmediler, yanlışlıkla bastım.
Bak şunu part. Ananı. Hayır sakın. Son tur değil mi?
Şuna vurayım. Evet son tur kanka. Vurayım ya. Arka...
Bak şurada bak bir tane bot var burada.
Arkadaşlar vurmayı hala öğrenemedim.
Abi İsmail şunu, şunu var bak. Şuna dal. Artık öyle.
Vurdum arkadaşlar. Oh! Bomba altımdan geçti.
Kim?
Arkadaşlar özür dilerim.
Kim?
Babam ya.
Ananı lan gittim ya.
Arkadaşlar.
Kafama bomba düştü. Neyse sıkıntı, sıkıntı yok.
Bombik.
Şuna vursana İsmail. Şuna vursana İsmail.
Ama
Zınk geçir.
zınk.
Hadi sonra şunu da öldür.
Öldüremiyorum, o bildi artık.
Bir şey diyeyim, bence bot değil sadece.
Allah kahretmiyor.
Hadi sana güveniyorum. Bu çocuk ilk
Şurada daha genişler.
Rastgele, rastgele vurmasana İsmail. Rastgele yere vur belki İsmail, İsmail kaç. Ölecek o zaten. Şunu şuna bak. Bomba git, bomba at, bomba at, yap. Araban ölecek ya. Öldü.
Helal arkadaşlar, ilk turdan kazanmak istiyorum. Oh!
Rekabeti geçti. Git. Ben de git. Öldü. Hadi lan.
Yes arkadaşlar.
Bombanın üstüne çıkacak galiba. Şöyle ayrıldı.
Yeni bedava emoji gelmiş.
Ben de on sekiz yaşında çektim.
Onu aldık.
Hadi İsmail.
Bekle. Arkadaşlar her video bir part olacak herhalde.
Hmm.
Arkadaşlar ikinci başla sen. İkinci partı hemen geliyor. Üçüncü partta Block Dash Endless full.